Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Netflix'te o7701 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bilgisayarınızda bu hata koduyla karşılaşıyorsanız bu durum genellikle değiştirilmesi gereken bir tarayıcı ayarı olduğunu gösterir. Opera tarayıcınızın ayarını güncellemeniz gerekiyor. Ekrandaki eklentiyi güncelleyeceksiniz. Opera adres çubuğuna ekrandakini yazıyorsunuz ve ardından Enter tuşuna basıyorsunuz. Vivid Content Description modül üyesini buluyorsunuz ve güncelleştirmeye denetle öğesini seçin. Durum bileşen güncellendi olduğunda Netflix'i izlemeyi tekrar deneyin. Bu şekilde o7701 hatasından kurtulabilir ya da farklı bir tarayıcıdan Netflix'e giriş yaparak bu hatayı tamamen geçirebilirsiniz. Yani düzelmezse farklı tarayıcıdan Netflix'i açmayı ve izlemeyi deneyebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Netflix'teki o7701 hatasının ne olduğunu ve çözümünün yolunu aktarmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.